Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ya kendi başıma Among Us oynayacağım. Mustafa gelmiyor. Gel diyorum gelmiyor. Yer yok diyor. Ya ben böyle işim ya. Evet arkadaşlar, girdim. Ne başlatın ya, başlat başlat başlat. Arkadaşlar galiba internet şu anda felaket çöktü. Yol kim? Girelim. Ya girmiyor. Tamam arkadaşlar. Hadi başlatın şu oyunu. Bak başlatmazsanız var ya. Sizi çekerim. Ya. Hı. Tamam da. Ben de çıkayım, tamam olsun. Gul yabani, gul yabani, gul yabani, gul yabani. Ben turuncuyu kaptım abi. Ben ne olayım? Kafamdan nimet taşıyan biri. <laughs> Ne oluyor? Kanka mısınız siz? İki kankalar. 5. Ben peynir. Merhaba, benim adım Peynir. Gul yabani, gul yabani, gul yabani, gul yabani. Evet, impostor oldum. Görev fake yapıyorum tabii ki. Bak direkt basıyor. Dur ya. Bu. Hı, atın o siyah gitsin. <laughs> Niye skip dediniz ya? No one was affected, skip it. Skip it. Acaba kim impostor?
Evet abi. Önce size bir taktiğimden bahsedeceğim. Bakın şimdi. Geliyorsunuz şuraya. Bakın. Burası boş değil mi? Kapatıyorsunuz. Security'yi de kapatıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Ay, orada iki kişi var. <laughs> Ya hayır hayır, ben tehlike değil, tehlike değil, tehlike değil. Tehlike değil, tamam mı? Vuhu. Atın beyaz abi gitsin. Ya da ben şey yaparım. Düğmeleri düğmeye basmaması için şey yaparım. Sabotaj. Abi bir kişiyi bile yenemedim ya. Evet abi, herkes <laughs> Ne? Basmayacaksınız. Kestim oğlum elektriği. Ben yapamıyorum kardeşler, ben yapamıyorum. Wrong book. Wrong kitap. Tamam abi. Yes. Atıyoruz abi, bakalım. Impossible. Ben kameralardan şu impostoru bulurum. Sabotaj style. Bekleyeceğim.
Çok başarılısın kardeş. Security'yi kapat. Evet arkadaşlar, acaba kim impostordu, birini dövdü. VHR impostor. VHR impostor. Bu. I self reported. Abi ben ne anladım bu işten. Sunny Field. Tamam kardeşim. Sunny Field suçladım. Evet, Sunny Field gidiyor. Yoksa açık mı abi? Hiç bilemiyorum. Nı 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 nı. Nı nı. Impostor değilmiş. Ay. Elektrik kes. Allah kahretsin. Abi kendim yapayım da beni kremeyi sansınlar. Evet abi, şimdi ne yapayım? Abi gelmeyin. Bak terk edersen var ya, seni atarım. Kor guru. Tamam abi.
Kendini suçladı. Tamam. Horguru. Yoksa sen misin? Hain. Atalım şu haini. Ben impostor değilim. Hayır. Impostor değilmiş daha. Nasıl yapılıyor lan bu? Lan, sinir oldum. Nasıl yapılıyor? <laughs> Abi fake attım ya. <laughs> Çok komikti. <laughs> Fake attım. Bayağı bir komikti. Arkadaşlar ben kırmızıysam bu videoya abone olmadıysanız abone olun. Çünkü abone olmadıysanız çok büyük ayıp ediyorsunuz. Yani ben bunu yapmak için çok zorlanıyorum. Ya kesmek falan boyamak bu ne ya? Yani emeğimin karşılığını alamıyorum. Mesela bu videoyu bir günde falan yaptım. Çektim çektim videoyu video kattım. Çok garip. Bakalım neyiz? Abi hadi impostor olayım ya. Imposter ya. Impossible. Impossible. Ya kremit oldum. Ama neyse kremit. Tamam ben kameralarda buluşuruz. Dur Matt Bey benim görevim varmış. Ne? Bir de bu diye girecek ya. Ya yenilecek. Ben biliyorum. Sunny adı tamam. Sunny Flint inşallah bilir. Bir de BR diyor. Tamam Sunny Flint direkt yendi. Vurdu kafasına şaplağımı. Yani benim kafama şaplağı vurdu. Sonra direkt raporladı. Çakala bak, çakal Rıfkı gibi.
Neyse ben bu konuşmalara geçeceğim. Yani size göre bir saniye olacak. Evet. Harbi. Doğru doğru, o da o. Bir de VR diyor. Sanfi Tehi impossible. Ben yine kırmızıyım her zamanki gibi. Kardeş gel okey oynayalım. Oğlum hava atma, hileli yüklemişsin, o herkes yüklüyor. Arkadaşlar ben de bir de hileli nasıl yüklenir videosunu çekeceğim. Ondan sonra da siz de alın, istediğinizi alın, duvarlardan geçin işte, ama sen bir dur burada ya. Arkadaşlar ben onu yapabiliyorum. <laughs> Bakın dönüyorum şu anda, bak ilerliyorum. Oğlum geç şuradan. Oturmaya mı geldik? Oh oh Dobgamıstan. Abi ben artık saklayacağım, göstermeyeceğim. Harbi göstermeyeceğim. İkide bir takılıyor, sıkılıyorum buna. 10 saniye ileri alın. Tamam abi güzel. Önce kameralardan böyle gittiğimde bir yerlere bakmak hoşuma gidiyor. Şunu yaptım. Nasıl yapılıyor bu? Arkadaşlar siz yapın bunu, ben hiç yapamayacağım. Ben imposter'ın kimin olduğunu buldum, o sabotaj yapan kişi. Abi sabotajı bir gün kurtulamadılar. Yapmayı bilmiyorlar. Buho. Buho buho. Böyle değil. Bak red dersen var ya, red dersen döverim. Keksin. Tamam abi. Keks. Tamam abi keks. Tamam abi. Tamam abi license. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam ben oyumu kullandım keksiden. Ya bana çok vermeseydiniz. Asıl bana vermeseydiniz. Mecbur sensin belki. He he sensin. Ben bu gül yabaninin.
Ay elektrikler gitti. Dur la, video devam ediyor mu? Heh, bir devam ediyormuş tamam. Ay şimdi onu nasıl yapacağız? Mert Ali yaptı. Abi kendimi bilerekten böyle işe soktum ya. Ne? Oğlum bak ben çok iyi fake atıcı bir hainim. Değilmiş abi. Başaramadık abi. Ha ha ha. Arkadaşlar atıldık. Yani videomuz da buraya kadardı diyelim. Çünkü benim fazla yerim yok. Ya, yenildik. Bitti ki kazandılar. Yani şampiyonsunuz abi. Tamam siz kazandınız. Bu sefer böyle olsun. Artık arkadaşlar güle güle, like atın, abone olun, bildirimleri açmadıysanız açın, yorum yazın. Değil mi? Yorum yazsınlar değil mi? Impossible. Oğlum onu öyle yapılmaz. Onu şöyle yapılır. Bak onu şöyle yapacaksın. Bak bak şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bye. Arkadaşlar görün bari. Neyim ben? Bu el oynayayım. Tamam abi, crewmate'im. Hepiniz görüşürüz. Bye.